Valla öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. Ee, buraya da alışmam çok uzun sürmeyecek anladığım kadarıyla. Çünkü güzel bir ortam var. Ee, tanıdığım insanlar var. Rakip olduğum arkadaşlar var. Ee, iyi bir çalışma ortamı var. Sahamız da hazırlanmış biz gelmeden önce. Ee, bir problem gözükmüyor. Ee, önümüzde tabii ee, çok önemli bir maç var. Lig lideriyle oynayacağız. Ee, umarım galip gelerek iyi bir başlangıç yaparız. Ve ilerleyen günlere daha iyi bakmamıza sebep olur bu da.
Erman, Erzurum'la ilgili ne biliyordun daha gelmeden önce? Takip ediyor muydun hiç?
Hı hı. Tabii soğuk olduğunu biliyorduk. <laughs> Ee, takımı da tabii takip ediyoruz. Yani sonuçta iyi bir takım. Ee, bireysel anlamda çok yetenekli arkadaşlar var. Çok kaliteli bir takım. Ee, Mehmet Hoca'nın gelmesiyle birlikte e, bir ivme yakaladıklarını da hep takip ettik. Ee, ilk yarı biz de Mehmet Hoca ile birlikteydik. Akabinde benim de buraya gelmem tabii e, ne istediğini biliyorum. O benden ne alabileceğini biliyor. Burada da gerçekten kaliteli bir takım var, tekrarlıyorum. E, sonuç olarak buraya geldiğim için mutluyum. E, İnşallah ben de katkı verebilirim bu takıma.
Taraftarlara bir mesajınız var mı?
Taraftarlara şimdi e, biliyoruz burası atmosfer olarak e, stadyum güzel bir stadyum. Umarım bu maçta da lig lideriyle oynayacağız. Çok kritik maç bizim için. Başlangıç olsa da. E, umarım bizi yalnız bırakmazlar. Son dakikaya kadar bizi desteklerler ve hep birlikte galip geliriz. Onları e, tribüne çağırıyorum.